Ctrl Shift S. Bunu kaydediyorum arkadaşlar. Ctrl Shift S. Symbol Sprey Tool. Tamam. Kaydettim. Sen de kaydet yok. Aracı kliklediğiniz anda arkadaşlar bir tane de sembol seçmeniz gerekiyor. Nereden? Sembol panelinden. Sembol panelinin kütüphanesi nerede? Hemen şurada ya da şuradan üçgene klikleyip Open Symbol Library diyerek sembol kütüphanesinde kullanacağınız nesneleri ne yapabilirsiniz? Seçebilirsiniz. Örneğin 3D semboller. Şunu şuraya tekrar alıyorum. Swatches'in yanına. Bakın ne kadar çok 3D sembol var. Görüyor musunuz? Mesela şöyle bir tasarım yapayım. Kütüphaneleri geziyorum şu anda. Sadece izliyorsunuz değil mi arkadaşlar? Güzel. Ot, börtü böcek bulacağım. Mesela şuradaki ot. Bakın. Otlar geldi. Görüyor musunuz? Sonra bu otları şurada dursun. Bu otları ne yapıyorum? Yönlerini değiştiriyorum. Taşıyorum, görüyor musunuz? Sonra ne yapıyorum? Birbirlerine yanaştırıyorum. Görüyor musunuz? Kliklediğim anda birbirlerine yanaşmaya başlıyorlar.
Basılı mı tutuyorsun?
Evet, mouse'la basılı tutuyorum. Sonra yönünü belirtiyorum bakın. Boyutlandırıyorum. Üzerine geldiğim nesne ne yapıyor? Büyüyor. Görüyor musunuz? Sonra diğer araçla yönünü. Bakın çevirdim. Çevirdim. Sonra rengini değiştiriyorum. Neredeki rengini? Bu renk stilden alınıyor. Şuradan stilden de kütüphanesine gelelim. Mesela şu. Bakın. Biraz kasacak. Kasması gayet normal. Hatta göçme ihtimali de çok yüksek. Yanıt vermiyor diyor. Gördünüz mü ama uyguladığı stili. Mesela şuradakini uygulayayım.
Yürü be koçum be. Canım yerim ben seni. Ya laf ediyorsunuz makine ama çatır çatır yapıyor. Sonra ne var burada? Stil ekledik. Rengi ekledik. Bir de screener. Bu ne yapıyor arkadaşlar? Screener eklesin, göreceksiniz. Nesnelerin alfa değerini düşürüyor. Yani opaklık değerini düşürüyor. Mesela şuradakini uyguluyor. Bakın. O dört nesnenin opasitesi düşecek. Belki de sizde daha hızlı olur. Bilmiyorum. Gördünüz mü? Evet. Yapıyorsunuz. Değişmez çünkü o bir grup ya. Grubun içindeki bir eleman uyguluyor bunu. Evet. Şunu da durduralım.